Adam, mahjong oynuyordur. Ne kadar parası olduğu sorulduğunda bir saniye içinde cebinden on milyon dolarlık bir çek çıkarır. Rakibi heyecanlanır ve hatta sevgilisinden adama eşlik etmesini ister. Rakip yeteneklerini göstermek için mahjong taşlarını alıp onları havada yılan gibi çevirir. Gösteriden sonra herkesin gözleri adama döner. Şaşırtıcı bir şekilde adamın elindeki taşlar noodle kadar esnektir. Akıcı ve yumuşak hareketlerle herkesi kendine hayran bırakır. Kısa süre sonra oyun başlar. Herkesi hayrete düşüren şey, adamın taşlara hiç bakmamasıdır. Sadece elleriyle hissederek on üç mahjong taşını ezberler. Arkasında duran kız hiçbir şey göremiyordur. Kısa bir süre oynadıktan sonra tuvalete gider. Kız taşlara göz atmak ister ama patronu onu durdurur. Masaya sertçe vurur ve taşlar doğrulur. Kız baktığında ise şok olur. Taşlarda her şeyi biliyorum yazıyordur. Kapı sesi duyulur duyulmaz rakip tekrar masaya vurur ve taşlar eski haline döner. Adam rastgele bir taş çekip onunla kazanır. Ödül parası yüz yirmi milyona çıkar. Rakip öfkelenir ama yine de çeki teslim eder. İntikam almak isteyen rakip, adama bu kez beş yüz milyon dolarlık bir oyunla meydan okur. Bu sefer yüksek teknolojili ekipman kullanmayı planlıyordur. Gözlüğü ve arkasına yerleştirilmiş bir kamera ile rakibin taşlarını görebilecektir. Ancak adam oyuna gelmez. Yerine çırağını gönderir. Bu sırada rakibin adamları çoktan kamerayı yerleştirmiştir. Oyun başlar. Çırak zaman kazanmak için her ele sadece yüz bin dolar yatırır ve elindeki taşlar ne olursa olsun rakibin kazanmasına izin verir. Rakip kısa sürede adamın niyetini fark edip oyunu durdurur. Çırak ise gayet rahat bir şekilde saat daha erken der. Sonra biri saati gösterip eğer yirmi dakika daha kaybederse beş yüz milyonun tamamen rakibin olacağını söyler. Hemen ardından adam gelir ama tam oyunu devralacağı sırada durdurulur. Oyun başlamıştır ve kimsenin oyun ortasında yer değiştirmesine izin verilmiyordur. Bunu duyan adam parasını alıp rakibine ertesi gün geleceğini söyler. Ancak rakip oyunu yarıda bırakmanın da kaybetmek anlamına geldiğini söyler. Başka çaresi kalmayan çırak oyuna devam eder. Taşları eline alır almaz arkasındaki kamera onları kaydeder. Rakip taşları net bir şekilde görünce kartları fırlatır. Kazanacağından emin bir şekilde alay etmeye başlar. Ama taşlar ak değil, karo asıdır. Meğerse çırak parmak uçlarıyla taşların sadece köşelerini göstererek rakibi kandırmış. Bu şekilde beş yüz milyon doları kazanmayı başarmıştır.